Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte S F G ikide çok değişik şeyler yapacağız arkadaşlar. Bugün Big Desert'te oynayacağım. Big Desert değil de başka haritalarda oynarız. <clears throat> Yani o haritalarda oynayacağım. Parktan <laughs> cidden yaz sezonuna kadar oynadım. Yani ben bu video işleniyorken gene yorum yapacağım. Sonradan yorum yapınca olmuyor. Video işleniyorken ben direkt yapıyorum yorumu, hazırdan duruyor. Yani aslında ilk olan kişi ben oluyorum. Ben siz yorumu da sabitliyorum ama başkasını da sabitlemem. Bir tane efsane vardı. Şu an hatırlamıyorum. Arda arda üç tane bir şey yazınca sabitliyorlarmış bizi falan. YouTuber'lar öyle diyorlar. Hadi açıl, açıl. Ay açıldı. Ben burayı kesiyorum çünkü oyun kasıyor, bir de reklam geliyor. Önce hesabıma bakayım. Tamam. <laughs> Hesabımın şifresini. Neyse. Gelmiyor sanırım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi buradan bakalım mesela kimler şeymiş. Ben sonuncuyum. Bu adamın ismine bak. İşte bak. Adamın ismine bak lan. Adam ismini boş bırakmış. Ha, bir tane hile vardı. Hatırlayanlar var mıdır bilmiyorum. Eskiden yapmıştım. Ben babamın telefonunda S F G oynarken öyle yapmıştım. Oradaki şeyi kopyalayıp te-, buradan ismimizi yapıştırınca arkadaşlar öyle isimsiz oluyorduk. Ama böyle bir tane adam vardı. İşte böyle cidden isimsiz yapmıştı. Birisiyle oynuyordu ama hatırlamıyorum ismini. Yanında bir tane de birisi vardı, hatırlamıyorum işte. O, onun gibi değil. Bunu cidden böyle cidden isimsiz oluyorsunuz. Ama o adam da isimsiz yani. <laughs> Acaba gerçekten ismini yok mudur? Arkadaşlar interneti kapattım. Şaka şaka kapat. Kapattım aslında. Dur bir açayım ben onu. Ya bir git. Aç şunu. Aç. Tamam. Şimdi arkadaşlar Cidden herkes yani herkese de abone olmayayım diyorum. Sonra videodayken üstte gözüküyor. Neyse, en azından sansürlememe gerek yok. Bir şey olmaz yani. Oh, shit, gay. Ben zombi moda alışayım. Bu sefer cidden kendi halimle oynayacağım. Videoda oynayamıyordum ya. Bu sefer kendi halimle. Arkadaşlar. Şimdi Winchester'ımızı alalım. Şunları da alalım. Yani bu sefer cidden ciddiyetle oynayacağım. Ciddiyetle oynamayınca öyle oluyor. Şuraya çıkmaya çalışalım mesela. Aa, çıkamıyoruz. Şimdi bir tank ne yapar? Yurdunu korur. Fakat en üstte durur değil mi? Aynı LoL'deki gibi. Yani şuraya çıkacağız. Çünkü aşağı inersek hatırlıyorsunuz. Şurada bir tane adam duruyordu. Bana yardım etmiyordu. Orayı ben dikkatli izledim. O ölüyormuş sonradan. O yüzden yardım edemiyormuş. Yani boşuna o kadar çığlık atmışım kız gibi. <laughs> Ondan önce de Hella Zombie'de burada kız gibi çığlık atıyordum ona. <laughs> Onu da izledim. Hatta bir kere de şu zombi, şu en baştaki zombi var ya, şu alfanın tersi bak. Şu kolgilgay diyor. <laughs> Arkadaşlar onu da ben uydurdum. Aa bak. Bir de siz bunu biliyor musunuz? Eğer ki ilk, ilk oyun başladığında bu karakteri seçerseniz aslında alfa oluyor. Terörist de alfa terörist oluyor. O yüzden tekrardan onu seçmeniz lazım. Bu bilgiyi de vermiş bulunmak bulunalım. Oh shit. Aa, gerçek hasar açık değil sanırım. Gerçek hasar, gerçek hasar. Aynen gerçek hasar. Bilim adamları bile gerçek hasar olduğunu bulamadı. Neredeydi? Gerçek hasar nerede? Real demek. Açık. Real demek gerçek hasar demekti değil mi? Evet. Gerçekçi hasar demekti. Ulan bir... Kardeş. Sen de Rus askerisin, ben de Rus askeriyim kardeşim. Hadi birlikte yapalım. İnanmayanlar için belki de bu başka bir ülkenin askeridir, bilmiyorum. Ama bunun siyah olduğu için Oş, oyunda Türk askeri yok. Zaten her ülkenin askerini eklemek zorunda değiller ya. Bunlar yeter bizim için. Bizim için ülke olan değil, karakterlerin şekli önemli mesela. Aa, hat, hatırlayan var mı? Ben o zaman oyunları oyun, oyunu oynamıyordum. Bilmiyordum hatta, daha çok küçüktüm. beş yaşındaydım falan işte bu. Bu karakter gelmişti. Öbür takıma da şu karakter gelmişti. Bu buna mı dönüşüyor zombi olunca?
Şu buna mı dönüşüyor? Bak şu var ya. Şuna mı dönüşüyor zombi olunca? Bu dönüşüyordu şuna. Bu zombi olunca iskelete dönüşüyor. Şu kadın ne, ne işaret etmeye çalışmıyorum şunu. Kadın bir şeye dönüşmüyor. Şaka şaka. <laughs> Öyle bir ayrımcılığımız yok. Onun neye dönüştüğünü bilmiyorum. <clears throat> Gelin lan buraya. İşinizi bitireceğim lan sizin. İşinizi bitireceğim. Lan sana hayırdır lan. Hayırdır. Haşlı kulkay. Haşlı kulkay. Hepinize haşlı yapacağım. Ya bende bir lanet mi var? Videodayken adam öldüremiyorum. Ya. Ya. Ya videodayken bir şey yapamıyorum. Belki de şurada değilim diyedir. Buradayken daha fazla hasar veririm mantıken. Mantıken, mantıken. Ne, ne oluyor ya? Beynim error veriyor arada bir. Helal ve tanka ihtiyacınız yok. Tanka ihtiyacımız olmadan milletin işini bitirebiliyoruz. Ama ben mevzuyu, komikliği başlatmak için buraya iniyorum arkadaşlar. Buradan ileri. Long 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 dark mıydı neydi? Aa, aslan bizi yok etti. Aslan. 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 Neredesin aslan? <laughs> Hatırlıyor musunuz? Tiger nerede? Tiger. Şu beni öldürmüştü. <laughs> O adam ölmüştü ya. on üçüncü mü de on ikinci mi sahne dakikasını izleyin. Orada yaşanmıştı. O S F G iki oynadık biliyorsunuz. Çok komikti. Haşil kulgay. Vedredidi haşil. Haşil haşil. Kartal beni öldürdü. Kartal değil de onun anlamı başkaydı gerçi. Gunner silahçı. Silahçı değildi gerçi o. Başka bir şey. Kulaklık çıktı, sesimi duyamıyorsunuz. Ulan o şil, haşil. Dur bir dakika. Bu zombi haşil kol. Dur bir dakika. Dur bir dakika bu haşil. Dur bir. Hangi zombiyi seçtim zaten göremedim. Sanırım o ortadaki bir tane yeşilli vardı, onu seçtim. Çok hızlı seçtim ya. Ya da şu şarkı seçtim. Bu iskelet olan var ya bak. Bak şu iskelet var ya. Şu kırmızı şu iskelet, bak işaret ettim. Şarkı işte o. Haşil, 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 haşil. Aa, dur bir dakika, bu haşil yapıyor. Yeniden başlasın diye.
Haşil, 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 haşil. Tamam, doğru düzgün oynayacağım artık. Ubu! Adama bak. Auto sniper almış. Neydi bunun ismi? Maviş. Sen cicisin. Sen çok cici kuşsun. Sen inanılmaz cici kuşsun. Çünkü kuşlar cicidir. Bazı Rip, Rip bir keresinde çok adam öldürmüştü. Şuna bak. yirmi ikinci sıraya bak. Adam ismine Çakal koymuş. Çakallara oyunu öğret oyunu oynamayı öğretmişler. Saçmalığa bak ya. Çakal oyun mu oynuyor? Kurt kurt var mıdır acaba? Kurt Kurt ismini koyan yoktur ya. Var. Adam ismine kurt koymuş. Bu ismine ayı koymuş. Bu ne demek? Bilmiyorum ama şu, şu ikisi belli. Şunu bilmiyorum bir de. Kartal değil, bunun başka bir anlamı var. Aa, cellat adam öldürmemiş. Ben küçükken hep beni öldürüyordu. Ulan. Haşil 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 haşil. Velet gibi oldu böyle. Velet gibi taklit yaptım ha. <laughs> Ne oluyor? Üçüncü Dünya Savaşı çıktı. Ne oluyor? Yardım etsenize ya. Burada kaldım. Yardım etsene. Yardım etsene. Yardım etsene. Yardım et. Ya adam önüme geç bari lan. Önüne geçmek de saçma olur da. Ha siz üçünüz gidin oradan onların önüne geçin. Ben sizin önünüzden gelirdim. Yardım etsenize. Siz benim arkamızdan gelirdiniz. Üç kişi. Siz bana yapmıştınız aynısını. Ben sizle dalga geçmiştim. Ponex'i öldürmüştüm. Ondan sonra Anka'yı öldürmüştüm. O beni öldürmeye çalışmıştı. Kulaklığım çıkmıştı. Şöyle. Sonra diğerleri de bana saldırdı. Tiger beni öldürdü. Aynısını yapsanıza. Bak ya, beni sevmediklerinden dolayı böyle yapıyorlar ya. Allah be abi, seni seviyoruz. Tamam. Oh şil, oh şil. Hadi ben önden gidiyorum. Ulan Ponix. Anka. İntikamımı yeniden aldım kardeşim. E tabur mu demek bu? Predator.
Öldüm. Başka bir anlamı var kesin. Ulan Çelik. Sen beni beni öldürmüştün. Senden de intikamımı alacağım. Oha! Sülale gibi. yedi yüz tane sülalem gibi aynı. Bu ne? Siz onda beni korurdunuz. Ben size önünüzden gelirdim. Ben ölürsem siz saldırırdınız. Gelin buraya. Hoş loş loş loş. Ulan fil. Şu a, ismine fil koyan mı? İlk videolardan değil de o S F G iki oynadık videosunda. Ulan. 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 Ha, ayı. Ayı beni öldürdü. Adam ismini Bear koymuş. Ayı demek Bear. Ne yapıyorum lan ben? Çevirmeyi unuttum. Neyse siz çevirirsiniz. Artık isimleri ben çevirmeyeceğim. Siz çevirirsiniz. Artık İngilizce söyleyeceğim. Siz çevirirsiniz. İngilizce söyleyince daha havalı oluyor. Siz çevirirsiniz nasıl olsa. Hunter. Hunter öldürsene. Hunter, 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 Hunter. Hunter. Kesin Anka ben Anti'yi geçer geçmez intikam almaya devam edecek. Bu gene uzun videomdu. on beş dakika olsun. Neyse. Şimdi ben başka bir tane daha harita oynayacağım. Tundra olmaz. Factory. Oyunun hikayesini bilenler var mı? Yok değil mi? Hadi. Tuvaletlerin borusunun çıktığı yere gidelim. Allah Allah Allah. Acaba konteynerların içinde ne var? Çok merak ettim. Biliyorum da söylemem. Yemek yiyorsunuz çünkü. Hayır, o aklınızdaki şey değil. Zehirli bir şeyler var. Zehirli bir şeyler var bunun içinde. Virüsler falan var, böyle parazitler var. Biri ellemiş, aşil kolaya dönüşmüş veya herkese aşil kolay yapmış. Ben uydurdum. <laughs> Şimdi uydurdum. Yani parazit, yani birazcık iğrenç bir şey. Sizi ilgilendirmek istemedim. Aşil kolay. Ve direkten haşil. Haşil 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 haşil.
Kalp krizi geçireceğim artık. Arkadaşlar ya bu, bugün de hiç o öbür videodaki gibi komik bir şey olmadı. O benim canımı sıktı. O videoda gülmekten gülmekten yani gözlerim patlayacaktı. Bu videoda hiçbir şey olmuyor ya. Ya hiçbir şey olmuyor. Kulaklığım çıktı, dur bir. Beyler arkamdan yardım edin. Yardım edin. Ya yardım etsenize. Öldüm kesin. Ya yardım etsenize. Kim öldürdü beni? Bu sefer de dikkat etmemiştim ki ölmeden önce bakmamıştım. Skull hiç öldürmemiş. Storm öldürdü. Ya işte benim şom ağzım açılınca <laughs> işte böyle şeyler oluyor. Ya bu ne ya? Bu ne ya? Şom ağzım açınca her şey oluyor. Ya yardım etsenize, yardım edin. Bir de hala beni öldürüyorlar ya. Yardım etsenize. İşte ben şom ağzımı açınca her şey oluyor. Ya zombi geliyor, onu öldürüyorum. Siz benim arkama geçin. Ordu gibi böyle. on iki, on iki kişisiniz. Ben ölürsem siz saldırın be. Ya yapmıyorsunuz. Oyun oynanmıyor be. İşte videodayken bir şey yapamıyorum. Videodayken Maviş. Mavişi kamera mı çeksem? Göstereyim bir. Ulan. Bir çıkayım göstereyim size. Arkadaşlar. Gösteremedim. Arkadaşlar. Reklam geliyor arkadaşlar. Reklam gelince çok ses gürültü falan geliyor. Bir de telif gelir diye. Hadi. Şimdi hangi harita oynayalım? Sonuçta bayağı süremiz, dakikamız var. Daha çok var. Ya şuraya oynamak istemiyorum. Parazit. Aslında Minecraft'taki parazit moduna benziyor. Bilenler var mı? Ben bir tane kanaldan görmüştüm. O kanal değil ama o tahmin ettiğiniz kanal değil. Ondan önce bir tane birisi daha çekmişti. Ondan görmüştüm. Room. Hangisini seçeceğim? Ya hangisini seçeceğim? Ya Room'u seçti. Oyunun baş